Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gizem, gizemli uygulamalar konulara gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi bugün arkadaşlar ekiple beraber
Aa, o.
Merhaba.
Evet. Ekiple beraber gizemli uygulamalardan gizemli yerlere gideceğiz arkadaşlar. Telefon bize verdiği konumlara gideceğiz. Orada gizemli şeyler olacakmış. Şimdi direkt konumlara geçeceğiz ama ondan önce biraz geç kaldık.
Ben de geleyim bari. Geldin mi? Olur.
Ben işten geç çıktım falan filan. Bir hemen bir yemek yiyip geçeceğiz. Arkadaşlar şimdi sırf şey için üyelik aldık. Şimdi hemen kaç? beş kilometre yapıyorduk değil mi?
Aynen.
Yemeklerimizi yedik bu arada. Bakalım nereye verecek? Gidiyoruz ve içeri giriyoruz arkadaşlar. Yani özel mülk olmadığı sürece
Özel mülk.
Girmezsek
özel... <laughs> Yok gireceğiz. Oğlum ben boşuna mı üyelik aldım?
harbi oğlum seksen lira başına mı verdik?
Burası neresi kanka? Burası neresi? Kaç? üç kilometre. Gider miyiz?
Gideriz gideriz.
Gideriz. Tamam arkadaşlar.
Uçak.
Şimdi arkadaşlar bisikletlerle gideceğimiz için ee, biz direkt geçince kaydı başlayalım. Bye. Evet arkadaşlar şimdi geldik konuma ama hani burası neresi? Ve burası ve hani şurası özel mülk.
Burada full ev var.
Hani buraya giremeyiz. Bir dakika şöyle bir geri gideceğim.
Topumuz kaç deriz?
Evet arkadaşlar burayı gösteriyor.
Kimin ofisine kadar gelmem gerekiyor.
Şuraya bir ışık tutsanıza kanka. Bence bir rahatsız olmaz yani. Biraz şuraya tut.
Yok mu benim gibi?
Aynen.
Acaba şu tenekenin içini mi tut gösteriyor? Ne diyorsunuz?
Vallahi herhalde orası olabilir ya.
Oğlum
Kanka baksana çünkü bak bak bak.
Şimdi onlar oğlum onun oğlum onun arkası arsa değil mi? Normal dümdüz boş. Orayı gösteriyor olabilir, oraya gidelim.
Oo. Ananı. Bisikletler kalsın mı burada?
Al.
Ya kalmasın bence.
Kal, kal kalmasın ya.
Kalmasın oğlum ya, bir şey olur ama.
Bakalım durdur bir dakika. Evet arkadaşlar az önce şuradaydık gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle dolandık dolandık şuraya geldik. Yani az önce gösterdiğimiz büyük ihtimal teneke gösteriyor ve orası hani garajın içi olduğu için özel mülke giriyor. Balkonda falan insanlar vardı. Biz de hani rahatsız etmeyelim diye özel mülk olduğu için videonun başında dedik zaten özel mülke kesinlikle girmeyeceğiz. Şimdi arkadaşlar yolculuğu hemen bitirelim. Ee, yeni bir konum başlayacağız ve burada hani ben diyorum ki az önce şey yaptık ya. Nerede bu ya? Ha. Az önce kaç yaptık? dört mü yaptık? üç mü yaptık?
Üç yaptık aynen. Bir buçuk.
beş yapalım mı dayı? Buradan beş. Yani şu an bulunduğumuz konumdan beş. Belki hani şuraya doğru daha yakınız ya.
Olabilir olabilir. Olur olur.
Oğlum şöyle gideriz amına koy.
Açılırsa bir şey.
Yakın verir mi beş yapsak?
Aa, şunu verirsin ne bu? Evet. Neresi arkadaşlar? Bize yakın bir yer, bir kilometre, bir buçuk kilometre falan. Ve bir dakika, bir dakika.
Çok iyi. Aynen.
Güç bir nokta dokuz diyor. Bu bir dakika ya. Bu güç düşük olması daha tehlikelidir.
Bu çok.
Ve hani şurada bir şey var. Burası ne? Süleyman Demirel diyor. Caddesi pardon. Süleyman Demirel Caddesi'ymiş. Burası Çünür değil değil mi kanka?
Yok yok değil. Bir kilometre diyor ama bulunduğum konuda çok uzak bir yer değil hacı.
Tamam. Tamam. Evet şimdi şöyle arkadaşlar şuradan haritayı açıyorum. Evet bakalım burada ne var. Bakalım şöyle ben buraları daha hiç bilmiyorum. Bakalım şimdi gideceğiz arkadaşlar.
Oğlum şu ne lan? Oğlum amına o ne oğlum?
Kanka.
Başlattım.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir çevreyi çek. Böyle bir arsaya geldik.
Yani görükmüyor ama.
Şurayı çek. Olsun. Şimdi arkadaşlar şöyle konumu göstereyim. Şuradan büyük ihtimal sağa ineceğiz. Yavaş yavaş yürüyelim bakalım bakalım. Dur nereden? Şuradan inelim.
Aa ben dik.
Hızlı gel. Şundan çek.
Ben böyle adamdan falan korkmam ama.
Ya ışık tutsanıza.
Bir dakika, ben Spiderman atlayışımı yapayım, inşallah bir yerim kırılmadan. Şuraya tut bakayım.
Siktir toprağa bak. Fren sen de flash aç kanka da. Ben de flash açayım hatta.
Gerçek olsun diye.
Hadi hadi.
Bir şey diyeceğim.
Atlat yüz atla bir şey olmuyor. De kanka. Ha, şu kamerayı al pardon pardon.
<laughs>
Evet.
Yok gözüme tuttun ya ondan.
Toprak lan.
Kanka şimdi bu otuz bir metre diyor da biz içeri mi gideceğiz iyice? İyice içeri gideceksek sıkıntı. Evet toprak çok sıkıntılı.
Bana var mı?
Ya yılan çiyan mı vardı şurada amına koyayım ya, manyak mısın?
Kanka bir de ben şokluyum ha.
Ben de aynı.
Kanka yirmi beş metre diyor.
Oğlum.
Kanka oğlum gelsene beraber yürüyelim, korkuyorum.
Oğlum beraber yürüyoruz da toprak yürütmüyor ki amına.
Lan ben de
Hacı burası çok sıkıntılı ya. Ya Kenny burada soksa amin derim amına koyayım.
Bu kadar korkulan bir şey görmek istemem.
Vay burası da şey olabilir ha. Heh.
Tarla olabilir oğlum.
Burası ekinti değil mi? Ben mi yanlış görüyorum? Kanka tarlayı siktir et şu an amına koyayım.
Kanka şuradan burayı gösteriyor bu arada, ne yapalım?
Kanka sıkıntı değil ya ama.
Ananı sikerim diye bağırırım ben yeğenim de bir
Şöyle hafif. Telefon kapandı.
Niye?
Bilmiyorum, bir anda kapandı. Galiba şeyden dolayı. Şöyle açacağım onu. Biraz çekecek kafayı da. Ve daha yirmi metre yürüyeceğiz böyle. Ne diyorsunuz?
Ah, siktir.
Hafif bir bakalım mı kanka?
Buradan yürüyebileceğimizi bilmiyorum.
Bakalım, bakalım.
Kanka emin misin Hamit?
Bakalım kanka, çok elli denk diyelim demiyorum. Bir bakalım bir şey var mı? Hani varsa da elleyelim demiyorum zaten. Bir şey var mı diye bakalım, uzaktan bakalım.
Tamam buradan kendi.
Kanka dört buçuk.
Ananı sikerim. Oğlum bataklık gibi bu.
Toprak toprak. Yok lan bataklık değil ya. Yeni sulanmış.
Ya Kerem buraya şimdi nasıl
Tarla oğlum, görmüyor musun ama?
Görün abi sahil.
Acı o ne lan?
Kanka buraya gösteriyor. Tam karşısında şu an.
İşte ben orayı soruyorum amına koyayım ya.
Oğlum orası yuva gibi bir şey değil mi?
Harbi oğlum Hamit orası.
Kanka gelince ışık desteği olsun. Ekran göremiyorum.
Hamit siktir et orası yuva gibi bir şey ya.
Oğlum orası?
Lan baksana amına koyayım. Ananı sikeyim. Kaç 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 kaç. Kaç. Amına koyayım kaç. Ananı sikeyim. Hamit. Oğlum.
Arkadaşlar biraz daha ileride yedi yüz metre ileride yine kırmızı şey pardon mor bir şekilde yedi, e, dört nokta dört anomali bir tane yer bulduk. Şimdi oraya gideceğiz tuvaletten sonra orada görüşürüz. Bakalım biz nerede bekliyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yirmi beş metre pardon gözükmemiş. yirmi beş metre. Şimdi bu arsayı gösteriyor.
Evet geliyor.
Bakayım bir tekrardan. Hayır. Hayır burayı gösteriyor. Burayı gösteriyor. Hadi gidelim.
Şey Oğlum bak bir tane kangal çıktı biz.
Ya yeter ki kangal çıksın ama başka bir şey çıkmasın da.
Flaştan bir şey görmüyor gözüm. Siz görüyorsunuz mu aralarda? Şurada şurada bir şey var.
Ben görmüyorum vallahi. Ne lan?
Ne oğlum?
Nerede amına koyayım ya? Ben mi görüyorum?
Kaya gibi bir şey var, gördün değil mi?
Nerede oğlum, ben göremedim.
Bak gel.
Heh. Tam şurada bak. Vallahi hiç göremedim.
Kanka burayı gösteriyor, tam burası.
Tam burası.
Tam diyorsun.
İçeri değişecek var mı?
Bak ağacın orayı göstermiyor.
Kanka nasıl deşek?
Yok kanka. Vardığınız görev anlamı hedefiniz çok yakın diyor.
Boştan biri çıktılar. Çekil çekil.
Yol görünüyor.
Nerede, nereden şüpheleniyorsunuz? Nereden şüpheleniyorsunuz?
Buradan, buradan, bunun içinden.
Tam buradan mı? Çekil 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 çekil.
Aynen.
Üstüne atlayacak var mı? Üstüne atlayana elli lira ver nakit.
Boş.
Şey
Kanka.
Bak.
Bu ne lan?
Bu ne oğlum?
Lan soda şişesiymiş amına koyayım, korktum. Prezervatif.
Amına koyayım. Kanka kanlı.
Oğlum taş attım içine amına koyayım. Bir şey olsa her türlü çıkar diye mal.
Abi ben de tekme attım amına koyayım.
Ah be dolu. Dolu sanmıştım ya ben. She knows, she knows.
Bir anda diye bir şey bağırıyor.
Bak şuradan bir kedi çıksa var ya. Gelişine voleyi koymazsam.
Adam değilim. Hamit?
Kanka vallahi yok.
Bak şuradan yürüsek oğlum, şurası daha şey amına koyayım.
Kanka orayı gösterme bak.
Bir şey çıtır diyor lan onun içinde.
Başlarım kanka.
Ha.
<laughs> İyice paralar bağladım.
Tamam korkmaya başladım.
Bir şey varsa taş kaldıracak var mı?
Ha şu oğlum. Bu mu? Oğlum bunu nasıl kaldırak lan?
He.
Aslında ben kaldırırım da götüm yanıyor.
Yok oğlum. Kanka.
Kaldıracaksan buyur usta.
Belini çıkar bu arada, boş ver.
Ya Apo ben senin kilonla squat atıyorum amına koyayım, konuşma. Pardon lan. Bench atıyorum amına.
Ben de senin kul <laughs> kulağın diyorum ya.
Ayağımızla ittiremez miyiz?
Elinle bak.
Karşıda bir şey mi var lan? Bekle. Bu ne amına koyayım? Hamit.
Ay durun kanka bismillah.
Ne lan?
Bekle.
Şu yerdekini mi diyorsun?
Aynen. O ne lan?
Kanka bilmiyorum da şey olabilir ya. Sandık Hmm.
Benim taşım nerede?
Gizemli sandık. Ne diyorsun bu işe? Şunların içine baksanıza kanka.
Telefonu uçuyordur.
Nereden bunu çekiyor? Kanka götürün.
Niye özel konuşuyorsunuz?
Aha kanka.
Kanka bir şey diyeceğim lan.
Çok güzel bir yer attı bu arada ve beş nokta bir.
Onları sikeyim.
Bir boyu otuz iki neydi? on on neydi?
Kanka. Kanka şimdi bak geleceğimiz yönden ee, gidiyoruz ve beş nokta bir anomalisi var. Tamam.
Tamam.
Oğlum anasını sikeyim, siren adam var amına koyayım.
Kanka kaç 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 kaç.
Ananı sikeyim. Vallahi korkuyorum.
Arkadaşlar şimdi geldik, caminin içine girdik.
İçeri girelim de.
Bakın gördüğünüz gibi daha şu kadar mesafe var çünkü burası ve buraya giriş var mı bilmiyoruz. Bakalım arkadaşlar giriş varsa girelim, giriş yoksa artık videoyu bitireceğiz. Çünkü biz de tedirgin olduk, gerçekten korktuk. Ve yani arada şaka da yapsak da Yani izlediğiniz gibi olmuyor cidden. Bakın şu an elim ayağım titriyor. Hani gerçekten.
Beni titriyor. Beni çeker misin? Wow wow. Gangs gangs.
Ben burayı keserim.
Kardeş.
<laughs>
<laughs> Ballas.
Harbi sus artık ya.
Ballaslar aynı mahallede denk düşmeyelim ballaslar.
Neyse arkadaşlar orada görüşelim. Eğer orada bir şey yoksa, yani giremezsek daha doğrusu, finishleyeceğiz videoyu, yapacak bir şey yok. Burası zaten.
Patlar falan patlar.
Arkadaşlar şimdi arkada gördüğünüz gibi tüm ekibi de çek bu arada, artık son an, yani son yer. Ee, güvenlik geliyor, güvenlik geliyor.
Harbi mi?
Gençler selamünaleyküm. Hayırdır, ne oluyor burada?
Abi ee, öyle biz önden geçiyorduk, dedik bir şöyle fotoğraf çekelim falan.
Burada tel var. Araç park etmek yasak diyor. Siz buraya bisiklet koyuyorsunuz beyler. Şu kamerayı kapat bakayım sen.
Abi.
Burada olmanız uygun değil. Yaşınız daha küçük galiba. Bana hemen T C'leri verin beyler.
Tamam abi hemen bakayım. dört yüz on sekiz ee, altı yüz on iki doksan beş otuz bir.
Hamit Efe Karademir.
Doğrudur.
on üç kırk altmış üç seksen altı.
Kimlik açıkçası.
Doğru haklısın.
Kardeşim sen şu şeyi kapat ya. Videoyu kapat.
Abi.
Oğlum ben burada dalga mı geçiyorum ben? Kapat lan şunu.